Mufaale babı yine sülasi mezid bablardandır. Sülasi mezidin üçüncü babıdır. İlk babı if'al, ikincisi tef'il, bu ise mufaale babıdır. Mufaale babı şöyle elde edilir. Bu babı elde etmek için bir e, feale, biz sürekli feale veznini e, ele alacağız. Bunu hep bunu kullanacağız. Feale vezninde e, faul fiil ile şu faul fiil ile aynül fiil arasına bir elif ilave edilerek yapılır. Yani ne olur? Faale. Şöyle elif kendinden sonrasına bitişmediği için ayırıyorum. Faale. Yani bir herhangi bir fiili, sülasi mücerret bir fiili, üç harften oluşan bir fiili, birinci yani faul fiil ile aynül fiil arasına bir elif koyuyorsunuz. Bu babı elde etmiş oluyorsunuz. Böyle bir işlemi yapmanın faydası nedir? Böyle yaparak hangi manaya erişiyoruz? Şimdi onu inceleyelim. Bu baba yine mastarının ismi verilmiştir. Yani normalde faaledir mazisi. Muzarisi yufailu, mastarı mufaaletun şeklinde geldiği için buna e, mufaale vezni, mufaale babı denmiştir. Şimdi bunun altı şeklini bir inceleyelim. Mazi, muzari, mastar, ismul fail, ismul mef'ul olarak inceleyelim. Evvela mazi hali dedik ki fa ale, faale, yu, yufa ilu. Evet. Yufailu, muzari fiil sonu dammeli olur. Mufaaletun, mufaaletun. Şöyle. Mufaaletun onun mastarıdır. Bunun üçünü yaptıktan sonra bizim şöyle bu üçünü yaptıktan sonra işimiz kolay. Artık diğerlerini biz şu yufailu'ya bakarak, yani muzariye bakarak bulacağız diğer üçünü. İşte ismul faili y'yi atıp mim getiriyoruz. Mufail oluyor. Mufailün. Tabi isim olduğu için tenvin alır artık. Çünkü bu fiildi, tenvin almadı. Yine buraya bakıyoruz. Mimi getiriyoruz. Bu sefer sondan bir önceki harfi fetha yapıyoruz. Mufaal ismul mef'uldur bu. Şöyle mufaalun. Bu mufailun, şu mufaalun ismul mef'ul. Emir hali ise yine buraya bakıyoruz. Ee, burada bir daha söyleyeyim. Eğer muzarat harfi olan ilk harften sonraki harf harekeli ise muzarat harfini harekesiyle beraber atıyoruz. Ne, ne kaldı? Fail.
İşte emir hali de böyle gelir. Fail derseniz tabi cezimli olsa emir olur. Yap, fiil yap anlamına gelir. Tabi bu faale fiil yapmak anlamında olduğu için fail diye emir şekli gelir. Biz bunu böylece inceledikten sonra şimdi bunun, yani bu babın faydası nedir? Bu bab e, ne mana ifade eder? Onu inceleyelim. Evvela birinci mana olarak bu bab müştereklik ifade eder. Yani beraber iş yapıldığını ifade eder. Müşterek olduğunu, yani bir işin müşterek yapıldığını. Mesela siz darabe deseniz dövdü anlamına gelecektir. Eğer darebe yapsak, bu baba bu fiili getirsek faale, darebe, o zaman manası dövüştü. Yani vuruştu, birisiyle karşılıklı kavga ediyor anlamına gelir. Keza ketebe mesela yazsak, K T B yazdı anlamına gelecektir. Ama bu baba getirsek, yani katebe desek, o zaman yazıştı. Karşı tarafla birisi var, onunla beraber yazışıyor. Katebe yani iki kişilik bir çalışma olduğuna e, delalet etmektedir. Bir diğer manası, ikinci manası ise bir işte gayret e, sarf edildiğini ifade eder. Yani bir süreklilik, bir gayret olduğunu ifade eder. Mesela galebe dediğimiz zaman galebe yani galip oldu anlamına gelir. Ama galebe dediğimiz zaman yani galip olmaya gayret etti. Galebe, şöyle galebe yani galip olmak için çalıştı, gayret etti, sürekli galip olmaya çalıştı anlamına gelecektir. Bir gayret, bir süreklilik. Keza yine talebe dediğimiz zaman talebe yani talep etti anlamına gelir. Ama talebe dersek talebe e, yani istemeye gayret etti. Yani sürekli istedi anlamına gelir. Yani burada tabi burası e, gayret etti, yani galebe sürekli galip oldu desek mesela e, çok e, değil ama bu galebe bir gayret istediği için buna e, galip olmaya gayret etti anlamı vereceğiz buraya. Çünkü galip olmak bir gayret istiyor. Ama talep etmek, istemek çok basittir. İstiyor. Eğer talebe desek çok istiyor, sürekli istiyor anlamına gelir. Dolayısıyla bu gayret iken bu talebe süreklilik, sürekli istediğine işaret etmektedir. Bir diğer manası ise çokluk ifade eder. Yani işte bir fiilin çok olduğunu ifade etmektedir. Mesela şöyle di'fun kat demektir. Di'fun. Üçüncü manası. Mesela Di'fun. Yani bir kat, iki kat anlamına geliyor. Eğer da'afe desek, da'afe, o zaman kat kat yaptı anlamına geliyor. Kat kat yaptı. Yani bu bir çokluk ifade ediyor. Da'afe kat kat yaptı anlamına gelir. Biz bu şekilde müfaale babını da incelemiş olduk. Bir sonraki videoda inşallah infial babını inceleyeceğiz. Bu sefer artık sülasi mezidin ikinci kısmı olan beş harfli e, fiillere bakacağız.